Bana böyle bir şeyi nasıl teklif edersin Yılmaz? Bunca olaydan, kılıçlarını kuşanıp üzerimize yürüdükten sonra? Bütün bunlar olmamış gibi mi yapacağız? Ne oldu da aniden benimle birlikte hareket eder hale geldin sen? Duyguların mı değişti? Hem abimle babama karşı safta olabileceğimi de nereden çıkardın? Böyle bir ihtimal söz konusu bile olamaz. En önemlisi de şu Yılmaz. Sana güvenim öylesine sarsıldı ki her teklifinin ardında kötü bir niyet arıyorum. Belki sana haksızlık ediyor olabilirim ama elimde değil.
Anlıyorum Filiz. Ayrıca haklısın. Herhalde ben de olsam aynı şeyi hissederdim. Ama şimdi çok iyi düşünmen gerekiyor Filiz. İşçilerin atılmasına benim kadar karşı olduğunu biliyorum. Bunun için senin de fikrin alınmadı. Çözüm düşünülmeden hızla verilmiş bir karar. Bence de çok yanlış bir karar. Çünkü göreceksin bu bir çözüm değil. Yakında 500 kişi daha gidecek. Bir 500 kişi daha. Ama şirket kurtulmayacak Filiz. Benimle ilgili düşüncelerinde haklı olduğunu söyledim. Ama insanların işsiz kalmaları aramızdaki konunun dışında. Bu çok önemli. Bunu birbirinden ayırman lazım. Onun için iyice düşün Filiz, hemen reddetme. Düşün ve kararını öyle ver. Ama fazla geç kalmadan. Geri dönüş olmayan bir noktaya gelmeden.
Artık aşağı inelim mi?
Merhaba.
Merhaba.
Bu resimleri çok seviyorum. Mutlu zamanlar. Oğlumuz. O zamanlar 19 yaşında.
Şimdi nerede?
Çok uzaklara gitti. Bir daha dönmemek üzere. 5 yıl önce onu kaybettik.
Çok üzüldüm. Ben bilmiyordum. Özür dilerim.
Merak etme, iyiyim ben. Yani artık iyiyim. Kabullenmem çok uzun zaman aldı. Uzun süre tedavi gördüm. Ama sonunda en azından oğlumun öldüğünü söyleyebilir hale geldim. Biliyor musun, Yılmaz'dan çok destek gördüm. Kendimi dünyaya kapadığım günlerin birinde beni dışarı çıkaran o olmuştu. Sonra oğluma benzeyen o sıcak bakışlarıyla karşılaştım. Onun samimi, dürüst arkadaşlığı bana güç verdi. Buraya eğlenmeye geldin. Anlattığım şeylere bak.
Hayır, seni dinlemek çok keyifli.
Teşekkür ederim.
Çok geç olmuş. Zaman nasıl geçti anlayamadım.
Ben de öyle.
Daha sonra görüşecek miyiz?
Tabii, elbette görüşeceğiz.
Tamam, o zaman görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Gidiyor musun?
Evet, çok geç oldu. Hem biraz da yorgunum.
O zaman başka. Yorgunsan akan sular durur Filiz.
Bu arada beni evden aldırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendim gelsem gerçekten adresi bulmakta zorlanırdım.
Ne demek? Ayrıca evinize kadar da bırakacağız tabii. Henüz size karşı sorumluluğumuz bitmedi.
Ben de çıkıyorum. İstersen seni bırakabilirim.
Olabilir, sen de çıkıyorsan.
Hı hı. Çıkalım o zaman. Her şey için çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Asıl ben teşekkür ederim sana. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Görüşürüz abi.
Güle güle, güle güle. Ondan hoşlandın.
Evet, hem de çok.
Ben de birden oğlunuz şimdi nerede diye soruverdim.
Nereden bileceksin? İnsanın aklına gelmez ki.
Canan çok güçlü bir kadın.
Öyledir. Çok zorlandı ama sonunda toparladı.
Seni de çok seviyor.
Söylediklerimi sakin kafayla bir kez daha düşün Filiz.
İyi geceler.
İyi geceler.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.